Arkadaşlar, sizlere bugün kehribar hakkında bilgiler vereceğim ve kehribar tespih tanıtımı yapacağım. Kehribar, Osmanlıcadan gelen kehruba sözcüğünden gelmiş bir kelimedir. Kehruba, saman kapan, bir yere hızlıca sürüldüğü zaman hafif şeyleri kendine çeken bergâmi taş. Türkçe'de tahrif edilerek kehribar denilir. Yani kehribarın kehribarın türemiş olduğu şey Osmanlıcadan kehruba kelimesinden gelmiştir. Burada taze kehribarları görüyorsunuz. Amber, yani ağaçın balını görüyorsunuz. Şunları hepsi taze, ağaçtan toplanmış çam balları, ağaç balları, yani kehribar. Şurada şu olan sarıdakiler ise bunların hepsi fosilleşmiş kehribarlardır. Bunları işlenerek yüzük camı, tespih, kolye, yani bunun gibi şeyler yapılabilirsiniz. Yani yapılabiliyor, takı oluyor. Size şimdi tespihi tanıtacağım. Saman kapan bir yere hızlıca sürüldüğü zaman hafif şeyleri kendine çeken bergâmi taş. Şimdi saman kapan tespihimizi gösteriyorum. Samanı kapıyor arkadaşlar. Ve fırlatıyor. Öyle bir çekim gücü var ki. Yani kehribar organik bir şey, yani ağaçlardan toplanılan ve yerin altında yüzyıllarca, yıllarca yatarak fosilleşmiş bir tespih. Yani orijinal bir tespih, yani doğada bulunan fosilleşmiş kehribardan yapılmış bir tespihimiz. Samanı kaldırıyor. Hızlıca. Atalım mesela tespihimizi. Azaldı çekmesi. Hızlıca sürttüğümüz zaman arkadaşlar şöyle samanı kaldırıyor. Ve atmaya başlıyor. Şöyle tespihimizi çekelim. Bir tane daha aynı şekilde sarı bir fosilimiz var elimizde. Fosil renkleri zaten kırmızı, bordo, sarı, turuncunun renkleri, sarının renkleri, yani bu tarz renklerde oluşuyor. Şöyle gösterelim arkadaşlar şu tespihimizdeki. Bakın, saman kapan adında kehruba tespih. Samanı atalım. Bırakalım. Evet, tespihimiz görmüş olduğunuz gibi saman kapan lakabını layığıyla yerine getirmiş bulunmakta. Kehribar hakkında 6 yıldır bu işte uğraşıyoruz. Uzun zamandır çok kandırıldık. Kandırıldığımız için, yanlış bilgilere sahip olduğumuz için biz de insanları kandırdık ne yazık ki. Ama 6 yılın sonunda artık kendimizi geliştirdiğimizi düşünüyoruz. Yani biz artık şu anda en son öğrendiğimiz doğru olarak hani saman kapan, Osmanlı'dan gelmiş olan bu bilgiyi edindik. Sizleri de aydınlatmak için böyle bir video çekmiş bulunmaktayız.
Teşekkürler. Videolarımızın devamı gelecektir. Takipte olmayı sürdürün. Kanalımıza abone olabilirsiniz. Tespihler hakkında, kehribar veya diğer tespihler hakkında sizlere bilgiler edinebiliriz. Öğrendiğimizce sizlere öğretmek istiyoruz. İletişim için videomuzun altındaki numaramıza, hesaplarımıza bizlerle ulaşabilirsiniz. Teşekkür ederiz.